Gülümseten Marifetler'den herkese merhabalar. Bu örgü videomda yine sizlerin de kolaylıkla örebileceği çok hoş bir örgü modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerim böyle iki renk ip kullandım. Modelim iki renkten oluşuyor. İplerime uygun şiş numarası tercih ettim ve 3 mm şişlerle modelimi ördüm. Böyle haroşa örgü üzerine ben modelimi başlayacağım. Sizler lastik örgü üzerine de modelimizi başlayabilirsiniz. 5'in katları şeklinde ilmeklerimizi atıyoruz. En son bir ilmek daha ekliyoruz. Bakın böyle 5, 5, 5, 5 şeklinde ilmek atıyoruz. Sonradan bir ilmek daha ekliyoruz. Şimdi burada 3 diş haroşa sırası ördüm ben. Haroşa sırasını ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters örerek oluşturuyorum. Dediğim gibi lastik örgü üzerine de başlayabilirsiniz modeli. Örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüze geçtiğimde diğer rengime geçeceğim. O rengimi alıyorum. Şu şekilde kırmızı rengime bakın bu şekilde düğümledim. Bu rengimizle örmeye başlıyorum. Hem de örgünün arka yüzünde renk geçişi yapıyorum. Şimdi 5 tane ilmeğimi örüyorum. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örelim. İlmekleri ters olarak örüyorum 5 tane. 5 tane ilmeğimi ördüm. Bir ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Bakın bu şekilde aldım. 5 tane ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tanesini fazladan ördük. 4 tanesini ördüm bu şekilde bakın. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğimi ördüm. 5.yi örmeden aldım. Burada bir tane ilmeğimizi kenar ilmeği yapmıştık. O yüzden burada kenarda 5 ilmek oldu. Burada 4 tane ilmeğimi ördüm. Bir taneyi örmeden aldım. Tekrardan 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ördüm. 5.yi örmeden aldım. Geriye yine bakın 5 tane ilmeğim kaldı. Bir ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini örüyorum. En son ilmeği her zaman düz örüyorum. Kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor. Bu şekilde tamamladım bakın. Bu kenarda da 5 tane ilmeğim oldu. Şimdi örgümü çevirdim. Örgümün ön yüzüne geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Bu en sonuncu kenar, bu ilk kenar ilmeğim oluyor. İpimi arkaya geçirdim. Örmeden aldığımı tekrar örmeden şişime geçirdim. İpimi ön tarafa geçirdim. Örgünün ön yüzünde bu şekilde yapıyoruz. İpi arkadan dolandırıyoruz. Yine gri renkli ilmeklerimi ördüm. 4 tanesini. Kırmızı renkli ilmeğimi ipimi arkaya geçirdim. Bu şişimi aldım. İpimi tekrar öne geçirdim. Ve diğer renkli ilmeklerimi örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Kırmızı renkli ilmeğimi yine örmüyorum. Örmeden aldım. İpimi öne geçirdim. 4 tane ilmeğimi örüyorum. En son kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bu şekilde örgümüzün ön yüzünü tamamladık. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüzde yine gri renkli ilmekleri örüyoruz ve kırmızı renkli ilmeğimizi örmüyoruz. Arka kısmı örerken örgümüzün direkt ilmeği alıyoruz ve örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde örmeden aldığımı yine örmeden aldım. Diğer renkli ilmeklerimi örüyorum, gri renkli. Örmeden aldığımı örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi örüyorum. Örgümüzün arka yüzünü de tamamlamış olduk. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Burada da yine kırmızı renkli ilmekleri örmüyoruz. Gri renkli ilmekleri örüyoruz. Bakın bu şekilde bu ilmeklerimi ördüm. Örgünün ön yüzünü örerken ipi arkaya geçirip kırmızı renkli ilmeği örmeden alıp ipi tekrar öne geçiriyorum. Bunu örgünün ön yüzünde yapıyorum. Gri renkli ilmeklerimi ördüm. İpimi arkaya attım. Örmeden aldım. İpimi öne geçirdim. Bu şekilde sırayı bir tamamlayalım. Evet, gri rengimle iki diş haroşa sırası örmüş olduk bakın. Bu şekilde burası örgümün ön yüzüydü. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüze geçtiğimde kırmızı rengimi alıyorum. Kırmızı rengimle bütün ilmeklerimi örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği de artık bu sırada örüyorum. Şu an örgümün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzüne geldim. Yine devam ediyorum kırmızı rengimle örmeye.
Böyle sırayı tamamlayalım. Sırayı tamamladım. Bakın bu şekilde. Model böyle ilerleyecek. Şöyle 1, 2, 3 diş haroşa sırası ördük. Bakın 1, 2, 3. Bu 3 sıranın tekrar şeklinde ilerleyecek modelimiz. Şimdi tekrardan ilk sırada yaptığımız gibi gri rengimizle modelimizi kuralım. Örgümüzün arka yüzündeyiz. 5 tane ilmeği örüyoruz. Bu ilk kenar ilmeğimiz. Bakın bu şekilde 5 tanesini ördük. Sonrasında bunu örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ördüm. 5.yi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ördüm. 5.yi örmeden aldım. En son yine 4 tane ilmeğimi örüyorum. Bir tanesi de kenar ilmeğimiz. Onu da düz olarak ördüm. Örgümün ön yüzüne geçiyorum. Bakın bu şekilde. Modelimizin tekrarına başladık. Şimdi tekrardan gri renkli ilmekleri örüyoruz. Kırmızı renkli ilmeği örmeden alıyoruz. Gri renkli ilmekleri örüyoruz. Kırmızı renkli ilmeği örmeden alıyoruz. Bu şekilde gri rengimizde iki diş haroşa sırası olana kadar örüyoruz. Sonra kırmızı rengimize geçtiğimizde ilmeklerin tamamını örüyoruz. Böyle ilerleyecek sıralarımız gerçekten çok kolay bir model. Bebek battaniyelerine, bebek yeleklerine bu model çok yakışır. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Şöyle büyük bir parçada örmüştüm. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Bakın böyle ilerlemiş hali. Model kendini tekrar ederek ilerliyor. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle arka kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Arkası da gayet düzgün çıkan bir örgü modeli. Umarım sizler de anlatımımdan memnun kaldınız. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.